Hangi ameliyat olursa olsun birbirinden çok değişik ameliyatlar yapıyorum. Bütün ameliyatlarımda hastanın öncesinde görüşüyoruz tekrar. Tamam mı?
Hı hı.
Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Anladın mı?
Anladım.
Biz şimdi sana yapacağımız ameliyat ETS. Doğru mu?
Evet.
Peki bu ameliyatla ilgili olarak senin beklentin ne? Ne yapmamı?
Benim ellerim ve koltuk altımın %100 kesilmesini bekliyorum. Ayaklarda da aynı şekilde azalma bekliyorum.
Evet.
Çünkü çok rahatsız ediyor beni.
Daha önce bizim videolarımızda gördün.
Evet, çok fazla izledim.
Doğru mu? Çok güzel. Yani hedefimiz çok net. El ve koltuk altı tamamen kesilecek ama ayaklarındaki terleme de azalacak.
Ayak.
Doğru mu?
Aynen, aynen.
Şimdi bizim başarımızı bu gösterecek zaten. Fakat varyasyonlar, şunlar bunlar tabii ki değişken durumlar olabilir ama bu bizim mutat herkese gördüğümüz bir olay değil. Çok nadir de olsa başka şeyler görülebilir. Bizim mesela ki bu ameliyata karar vermemiz için iki önemli nokta var. Birincisi neydi? Gece ellerinde terleme olmaması gerekiyor. Koltuk altında terleme olmaması gerekiyor. Doğru değil mi?
Evet.
Hı hı.
İkinci de bölgesel bir terleme olması gerekiyor. Yani vücudun genelinde bir terleme varsa maalesef yaptığımız işten istediğimiz etkiyi alamayız. Hatta belki el terlemen keseriz ama vücudun genelinde inanılmaz bir terleme olur. Onun için bu konuda da mutabıkız değil mi?
Hı hı. Evet, mümkün. Yeter ki ellerim kesilsin.
Yani yok, özür diliyorum. Gece terlemen yok. Bir.
Aha.
İkincisi
Genel bir terlemem yok.
genel bir terleme yok.
Aynen.
Sadece el, koltuk altı ve ayak. Tamam mı?
Aynen.
Şimdi seni alacağız. Ortalama 30 dakika falan sürecek. Tamam mı?
Hı hı.
Fakat git gel aşağıya alınman falan o biraz vakit alabilir.
Hı hı.
Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika içerisinde seni aşağıya almaya planlıyoruz.
Evet.
Senin ekstra söyleyeceğin bir şey var mı güzel insan?
Yok, şu anda bir şey yok ya. Size güveniyorum.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Ben de çok güveniyorum annesi olarak.
Yani evet, çok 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 teşekkür ederim yani hanımefendi.
Sağ olun.
Biz şöyle yani gerçekten işimiz zor yani.
Hı hı.
İşimiz zor. Yani şey açısından değil.
Hı hı.
Yani hocam da zaten hekim. Çok zor yani. Hastalara mesela diyelim ki güven vermemiz falan kolay bir şey değil.
Evet, en önemli şey o zaten.
Ama onun altından kalkmak daha da zor. Anladın mı?
Evet.
Yani sen orada biz böyle sahipleneceğiz.
İnşallah.
İnşallah bir sıkıntı olmadan. Birinci vakamızı yaptık. Gayet güzel geçti.
Hı hı.
Sen de öyle bekliyoruz.
Çok güzel.
Hadi
Evet.
Allah'tan sonra size güveniyoruz
inşallah.
Sağ olun.
son derecede.
Sağ olun değerli hocam.